Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. altı Ekim günü La Liga sekizinci hafta mücadelesinde Sevilla Almeria'yı ağırlayacak evinde. Almeria aslında iyi başladığı bir ligde e, biraz maçları bitirmede sıkıntı yaşıyor. Biraz da iki üst üste zor maç oynadı açıkçası. E, Barcelona Malaga maçları iki mağlubiyet aldılar üst üste ve üç puandalar şu anda hala. İlk beş maçta da üç puandalardı. iki hafta üst üste mağlup olmaları kötü oldu onlar için. Ama onlar için söylediğimiz şey aslında hala devam ediyor. Asla hala yapıcı top oynamaya çalışıyorlar. Yani belki Malaga ve Barcelona maçlarında oyunlarını biraz değiştirdiler ama yine de hücumu düşünen bir yapısı vardı Almeria'nın. Yine de gol atmaya çalışan, futbolu güzelleştirmeye çalışan bir yapısı vardı ve yedi maçta attıkları on golle ligin de en çok gol atan takımları arasındalar. En çok gol atan altı yedi takımından biri Almeria. Şu an ligde on sekizinci sırada olmasına rağmen. Ee, ve bu maçta da ben yine Almeria'nın geçmişinde olduğu gibi şu an yedi maçın beşi karşılıklı gol var bitti. İkisi Malaga ve Barcelona maçları o şekilde bitmedi. Sevilla'nın da gol performansı ortada. Onlar da yedi haftada on bir gol attılar. Onlar da hücumcu bir takım ve on üç gol yediklerini de görüyoruz. Hani bütün bunları bir araya koyunca bir kefeye bu maçta asıl çıkacak bahis tabii ki karşılıklı gol var gibi gözüküyor. Sevilla'nın da çünkü birçok maçının karşılıklı gol var bittiğini görüyoruz. Sevilla'nın da savunmasında sıkıntılar var ve e, o nedenle karşılıklı gol var bahsi ilk öne çıkan bahis. Maç sonu bahsi olarak da Almeria'nın işi bir türlü bitirememesi, bir türlü maçlardan skor alamaması ve iki haftalık bir mağlubiyet serisindeler. Sevilla içinde çıkmak için çok fırsat bir maç. İçeride ligin yeni ekibiyle oynuyorlar. Çok gol yiyen, savunmasında çok sıkıntı yaşayan bir ekiple oynuyorlar ve onları buradan mağlup edip yollamak da isteyecektir Sevilla. O yüzden bu maçta aslında yapılması gereken bahisler çok belli. Maç sonu bir ve karşılıklı gol var bahisleri bu maçta oynanacak bahisler gibi gözüküyor.